Merhaba arkadaşlar, ben Traders Pub'dan Gaye. Haftalık endeks yorumuma hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi ilk S&P ile başlayalım. Bugünkü yayın biraz uzun olabilir. Emtia bölümünü biraz daha detaylı anlatacağım. Hızlıca hemen endekslerin üzerinden geçelim. Şimdi arkadaşlar S&P'de bakın şurada bir darvas kutumuz var demiştik. Hani bu kutunun üzerine şöyle haftalık grafikteyim şu an. Bir günlüğe alalım şöyle göstermek için. Bakın kutunun üzerine arkadaşlar çok hafif şekilde çıktık ama kırmızı kapattık ama hacmi görüyorsunuz arkadaşlar. Geçen hafta Noel sebebiyle hacimlerin zaten düşük olabileceğini söylemiştik. Hani o sebeple burada şimdi kutunun üzerine attık, buradan gümbür gümbür gidiyoruz diye bir durum yok açıkçası. Burada genellikle bu hafta olanlar arkadaşlar algoların hareketleriydi. Hani gerçek piyasa hareketi değildi. Hani o yüzden gerçek piyasa yorumu yapabilmek için en azından bir 5 Ocak haftasını görmek lazım. Bu hafta benim açımdan yani şurada hani piyasaya girilir haftası değil, açıkçası önümüzdeki senenin planını yapma haftası. Yani en kötü 9 Ocak tarihine kadar piyasayı izleyip gelecek senenin planını yapmayı düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi burada arkadaşlar teknikte baktığımızda şu darvas kutumuzun üzerine attık. Fakat şu Fibo 1618 yani 6977 seviyesinin geçilip geçilmeyeceğini bir görmemiz lazım. Şimdi burada şu Nasdaq'a da bakarsak bakın Nasdaq zaten bu 1618 Fibo'sunu arkadaşlar şurada daha hızlı gittiği için geçmişti ama bull trap yaptı, tekrar geri geldi. Buradaki konsolidasyon kutumuzun da tekrardan üzerine hala gelebilmiş değil. Yani bakın burada daha düşük tepe yaptık. Eğer buradan bir aşağıya salınım olursa tekrar daha düşük bir tepe yapmış olacak. Yani en azından tekrardan arkadaşlar şu 25.894 seviyesinin Nasdaq üzerine atmalı ki şuradaki zaten kilit bölgemiz var biliyorsunuz direnç olarak. Bunun üzerine atıp bunun üzerinde kalıcılık sağlamalı ki Nasdaq için de tekrardan yön yukarıya döndü diyebilelim. Şimdi hızlıca Russell'a da bakarsak Russell'daki durum arkadaşlar açıkçası çok daha zayıf diğerine göre. Yani seneye faiz oyunu ile değerlendirmek gerekecek Russell'ı. Yani şurada bakın zaten şöyle haftalıktan göstereyim. Bakın arkadaşlar şuradaki senelerin direncine sen, yani burada geçmişsin. Ondan sonra çanak kulp yapmışsın ama hala gidemiyorsan demek ki burada bir zayıflık var demektir.
Zaten yani ben geçen seneden beri IWM hakkında da arkadaşlar genellikle görüşüm aynıdır. Hani bir rotasyon falan oluyor diyorlar, işte çok konuşuluyor, işte IWM, Russell yukarı giderken Nasdaq gitmediğinde, ama bunun ömrü şu ana kadar daha 2 haftadan fazla sürmüş değil. Faizler iyice bir indikten sonra tekrar o zaman bir rotasyon oluyor mu olmuyor mu? Asıl o zaman göreceğiz. Şöyle tekrar günlüğe alalım. Şimdi arkadaşlar gelelim şu emtia meselesine. Bakın şurada öncelikle platini açmak istiyorum. Şöyle aylıklara da alalım. Bakın arkadaşlar şimdi platine bakalım. Bu şu an aylık grafikten bakıyorum. Senelerin bakın arkadaşlar konsolidasyon bölgesinden yukarı atmış. Yani şuradan itibaren bakarsak 2015'ten beri şu bölgenin içerisindeymiş. Buradan yukarı atmış. Zaten her zaman ne diyoruz? Ne kadar uzun süre konsolidasyonda kalır ve çıkarsa hareketler de o kadar sert olur diyoruz teknik açıdan baktığımızda. Şimdi arkadaşlar burada düzeltmeler olsa dahi ben açıkçası uzun vadede buranın kendi adıma long yönlü bakmaya devam edeceğim. Hani bakın buradan şöyle hemen tekrar günlüğe alıp altına da değinmek istiyorum. Şimdi altında arkadaşlar teknik olarak baktığımızda şuradaki zaten değil mi bir breakout'tan sonra long yönlü demiştik. Burada artık Fibo 4236 seviyesi var. Yani 4751 seviyesi. Yani teknik açıdan baktığımda Fibo seviyesi olarak hedefim orası. Gümüşe geldiğimiz zaman arkadaşlar o da bakın şuradaki breakout'tan sonra yön yukarı demiştik. Hedeflerimiz de geldi. Orada da aynısı geçerli. Ben gümüşü en baştan çizmiştim. Yani ilk şeyden şöyle aylıkları aldığımızda şöyle ilk seviyeden çizmiştim gümüşü. Ama bunu şimdi arkadaşlar hatta bunu kaldıralım. Şuradan çizelim artık. Daha iyi olacaktır. Şöyle yapalım. Şimdi buradan baktığımızda arkadaşlar değil mi? 65 hedefimiz vardı. 73 vardı. Bunlar geçilmiş. Öbür taraftan çizdiğimizde bu seviyeler 66 ve 75 işte. Şimdi bir sonraki arkadaşlar hedef buradaki Fibo'da 111. Bir önceki Fibo'mda da 120 idi. Yani genellikle zaten yakın rakamlar. Şimdi bu zaten şuradaki breakout'tan sonra arkadaşlar şöyle tekrar günlüğe alırsak şuradaki breakout'tan sonra artık tekrardan long dediğimiz yerden devam yukarı gidiyor. Yani açıkçası şu an tutma zamanı yani.
Buradan al demek de arkadaşlar açıkçası artık hani kimse için kolay değil. Benim zaten öyle bir yetkim yok. Yatırım tavsiyesi veremiyorum. Burada artık elimizdekileri tutacağız ama ortalamalardan tabii çok kopuldu artık. O yüzden buraları dikkatli olmak lazım. Yani stop seviyelerinizi arkadaşlar güncellemeyi unutmayın ki kardan da çok zarar etmemek önemlidir. Şimdi arkadaşlar uzun vadeye geldiğimiz zaman, şimdi geçen haftaki videomda arkadaşlar ben biraz bu gümüş konusuna değinmiştim. İzleyen arkadaşlar biliyorlardır. İzlemeyenler varsa onu muhakkak izlesinler bu videomdan sonra. Bugün de biraz açmak istiyorum bu konuyu. Biliyorsunuz şimdi Çin arkadaşlar 1 Ocak itibariyle bu lisans şartı getiriyor. Yani bakın bu gümüş satışına kota koymak değil arkadaşlar. Lisans şartı getiriyor. Bu bence iyi bir şey. Yani lisansın varsa dünyaya gümüş satabilirsin diyor. Yoksa satamazsın diyor. Yani bu kota değil. Hani kota koysa daha sıkıntı olabilirdi. Burada olay şu arkadaşlar. Gümüş biliyorsunuz sanayide kullanılıyor demiştik değil mi? Yani işte güneş panellerinde, solarda, işte elektrikli araçlarda falan. Şimdi bu güneş panellerinde bu gümüşün yerine arkadaşlar bakır da kullanılabiliyor ama. Şimdi Amerika için asıl önemli olan bakır, çip ve uranyum. Çünkü bu üçünün arkadaşlar alternatifi dünyada yok. Hani bu üçüne de arkadaşlar elinde olmayan ülkeler, elinde tutmayan ülkeler oyun dışı kalacak. Mesela işte lityumun alternatifi var sodyum, petrolün alternatifi var işte elektrik, nükleer gibi. Şimdi gümüş piyasası işte uçtu, eyvah işte her şey patlayacak falan deniyor. Çok fazla sosyal medyalarda görülüyor şu an. Öyle bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü sonuçta gümüş yerine bakır da kullanabiliyorlar. Ülkeler arkadaşlar şu an bu değerli metalleri stokluyor. Zaten geçen hafta hani bunların yükselişe başlamasının sebebinin bu olduğunu söylemiştim. İşte bu bakır ve nikel mesela Amerika'nın işte fiziksel altyapı açığı, işte gümüş, platin Çin'de gerekiyor çok fazla işte stokluyor. İşte Rusya paladyumu stokluyor gibi. Sonuç ne? Amerika bakırı stoklayarak kendi evini sağlamlaştırmaya çalışırken Çin nikel, işte gümüş, platin üzerindeki kontrolüyle geleceğin işte enerjisinin tekelini almaya çalışıyor. Üçüncü Dünya Savaşı çıkmasa bile arkadaşlar bu metallerin hepsi soğuk kaynak savaşı cephanesi aslında.
İşte bu jeopolitik durum da bu emtialardaki açıkçası fiyatları belirleyecek. Tüm işte bu emtialar arasında arkadaşlar hepsinin arasında bir ilişki var. Hani olaya sadece altın ve gümüş çerçevesinde lütfen bakmayın. İşte gümüş, altın, platin, paladyum, bakır, petrol, doğalgaz, olaya bunların tamamıyla bakmak lazım. Şu an dünyada acayip şekilde bir emtia stoklama durumu var. Neden? Yapay zekanın üretimi ve enerjisi için gerekli. Hangi metal nerede çıkarılıyorsa arkadaşlar orada stoklanıyor. Bu ne demek? Emtia krizi olur ise en büyük dayağı arkadaşlar bu yapay zeka oyuncuları yiyecek diye düşünüyorum ben. Çünkü arz talep dengesi bozuk olacak emtiada. Bu da ne yapacak arkadaşlar? Şirketlerin maliyetlerini aşırı derecede arttıracak. Şimdi Amerika diyor ki burada bir kriz çıkarsa ben çip işini bakır, petrol ve doğalgazla çözebilirim diyor. Bu metallerde bir kriz olduğu zaman o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Petrole ve doğalgaza da bir gözümüzü çevirmemiz lazım. Yani metallerde baktık bir kriz oluşmaya başlıyor. Gözümüzü muhakkak arkadaşlar petrol ve doğalgaz kısmına çevirmemiz lazım. Biraz uzun oldu ama çok soruluyor. O yüzden bir tekrar değinmek istedim. Şimdi gelelim arkadaşlar Bitcoin'e. Şöyle günlükten baktığımız zaman şöyle haftalığa alalım. Arkadaşlar açıkçası Bitcoin'de söyleyecek çok bir şeyim yok. Geçen haftayla fikrim tamamen aynı. Hani şurada bir artık burada yana yattık. Bakın yani kaç haftadır? 2, 4, şöyle 5 hatta 6. 6 haftadır arkadaşlar yerimizde sayıyoruz. Şimdi şu aralıkta yani şuradaki destek seviyemizle şuradaki direnç seviyesi aralığından ne tarafa kıracağı önemli bizim için. Şu an tek izleyeceğimiz şey bu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar haftalıkta şunu göstermek istiyorum. Bakın hani kısa vadede bu coin cephesi çok insanın canını yaktı ama uzun vadede baktığınız zaman bakın tepe, dip, daha yüksek tepe, daha yüksek dip, daha yüksek tepe, daha yüksek dip. Hala şurayı ihlal etmedi. Yani 74.458 seviyesinin altında kapanış gelmediği sürece yeni bir dip yapmış olmayacağı için arkadaşlar buradaki uzun vadede yukarı yönlü trend devam ediyor. Yani çok kısa vadeli değil de biraz uzun vadeli bakmak da lazım olaya. O yüzden arkadaşlar şuradaki açıkçası destek seviyesinin tutmasını ben bekliyorum. Zaten şurada yeni bir low yapıp buralarda kapanış gelirse arkadaşlar şu bölgeyi daha önce de söylemiştim. Bu bölgeyi izleyeceğiz. Yani 60, o zaman 60.000 seviyelerini net şekilde beklerim.
Ethereum'da da açıkçası durum aynı. Şöyle haftalıktan baktığımız zaman arkadaşlar Ethereum'da da aynı şekilde yani çok sert bir düşüş oldu. Yukarıda kilitler, dirençler bırakarak aşağıya indik. O da şu an yana yatmış durumda. Bakın şurada zaten burası hareketin asıl başladığı yerde. Bu haftalıktaki doji mumları eski videolarımda çok bahsetmiştim. Ondan sonra buradan çok güzel bir yükseliş yaşadık. Şimdi geldik buradaki destek seviyesine. Ben buranın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Buranın da altına kolay kolay geleceğini zannetmiyorum. Zaten 200 haftalıkta bakın o bölgeye gelmiş. O yüzden burada arkadaşlar artık kırılım ne yöne olacak bunu görmemiz lazım. Yani buranın altına kırmadığımız sürece Ethereum'da da herhangi bir problem benim için yok. Ama buranın üzerine de atmadan arkadaşlar tamam burada tekrardan hareket başlıyor diyemeyiz. Son olarak endekste arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Haftalıklarda. Bakın şöyle S&P'ye haftalık baktığımız zaman arkadaşlar 200 haftalıktan ne zaman çok ayrılsak, mesela şurada hemen şunu kapatalım. Mesela bak şurada ayrılmışız yaklaşık %27. Şurada ayrılmışız %28,5. İşte burada 200 haftalıktan oldukça uzaklaşmışız %37. Şurada aynı şekilde 200 haftalıktan oldukça uzaklaşmışız %32. Şimdi de arkadaşlar bakın 200 haftalıktan oldukça uzaktayız ve burası da %32. Yani bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Yani ortalama 200 haftalıktan %30 yukarıya doğru bir kopuş yaşadığımız zaman ayrılma, oraya doğru derin bir düzeltme bir şekilde bahanelerle yaşamışız. Hani burası da aklımızın bir köşesinde olsun. Elimizdeki malları, portföyümüzü korumak adına hedge'lerimizi, stop seviyelerimizi arkadaşlar dikkatli şekilde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum şu zamanlarda. Çünkü bakın yani 200 haftalıktan çok uzaktayız. Ama dediğim gibi bu şu an burada satın çıkın asla demek değildir. Sadece elimizdeki portföyümüzü değerlendirirken hedge'lerimizi güncelleyelim diye söylüyorum tamamen. Bu haftalık da bu kadar diyelim arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hafta içi hisse analizlerim olacak. Video şeklinde yine koyarım. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.